Gençler herkese merhaba. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Konularımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sıradaki konumuz sıcaklık. Ee, sıcaklığı etkileyen faktörlere bakacağız burada detaylıca. Ee, ve de sıcaklıkla ilgili terimlere bakacağız. Ee, sıcaklık ölçer, sıcaklığı ölçen alet termometre, eş sıcaklık eğrisi dediğimiz izoterm, izoterm haritaları var. Sıcaklıkları gösteriyor. Sıcaklığın dağılışını etkileyen faktörler güneş ışınlarının düşme açısı, güneş ışınlarının atmosferdeki tutulma oranı, kara ve denizlerin dağılışı, okyanus akıntıları, atmosferdeki nem oranı, yükselti, rüzgar, bitki örtüsü ve de güneşlenme süresi. Bunların detaylarına bakacağız. Öncelikle bir diyeceğiz, güneş ışınlarının düşme açısı, yani gıda. Güneş ışınlarının düşme açısını etkileyen dört tane faktör vardı. Dünyanın şekli, günlük hareket, eksen eğikliği ve de eğim ile bakı. Dünyanın şekli güneş ışınlarının düşme açısını etkileyen en önemli faktör. Ekvatora güneş ışınları daha dik açıyla geliyordu. Kutuplara daha eğik açıyla geliyordu. Bu da sıcaklığı etkiliyor. Dünyanın şekline bağlı olarak güneş ışınlarının düşme açısı ekvatordan kutuplara doğru azaldığı için sıcaklık da ekvatordan kutuplara doğru azalır. Ekvatora güneş daha dik geliyor, daha sıcak. Kutuplara eğik açıyla geliyor ve de daha soğuk. Günlük hareket, günlük harekete bağlı olarak güneş ışınlarının düşme açısı da değişiyor. Buna bağlı olarak e, sıcaklık da gün içinde değişiyor. Öğlen güneş daha dik geliyor, tepeden vuruyor, sıcaklık daha yüksek. Sabah ve akşam üzeri güneş daha eğik açıyla geliyor. O yüzden daha e, soğuk oluyor. Eksen eğikliği, eksen eğikliği de sıcaklığın dağılışını etkiliyor. Eksen eğikliğine bağlı olarak güneş ışınlarının düşme açısı yıl içinde değişiyor. Buna bağlı olarak sıcaklık da yıl içinde değişiyor. Mesela bizde Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında güneş daha dik geliyor. Sıcaklık daha yüksek. Aralık, Ocak, Şubat aylarında güneş daha eğik açıyla geliyor. Sıcaklık da o yüzden daha düşük oluyor. Eğim ve bakı. Eğim dediğimiz, e, e, bakı dediğimiz dağların güneşe dönük yamacıdır. Eğim sayesinde güneş ışınlarının düşme açısı değişir. Buna bağlı olarak sıcaklık da değişir. E, bakı dediğimiz dağın güneşe dönük yamacı. Güneşe dönük yamaç güneşi daha dik açıyla aldığı için daha sıcak olur. Yani bakı olan yamaç daha sıcak olur. Tam arkasındaki yamaç ise daha soğuk olur diyeceğiz.
İkinci faktör güneş ışınlarının atmosferdeki tutulma oranı, yani içindeki enerjiyi kaybetme durumu diyeceğiz. Ee, güneş ışınlarının düşme açısı ne kadar dik ise tutulma o kadar az. Tutulma az ise sıcaklık fazla. Güneş ne kadar eğik açıyla geliyorsa içindeki enerjiyi o kadar fazla kaybediyor. Yani tutulma o kadar fazla oluyor. Buna bağlı olarak içindeki enerjiyi kaybettiği için sıcaklık da daha az oluyor. Üçüncü faktör kara ve denizlerin dağılışı. Kara ve denizlerin ısınma özellikleri farklıdır. Karalar çabuk ısınır, çabuk soğur. Bu bizim için önemli. Denizler geç ısınır, geç soğur. Kuzey yarımkürede karaların en sıcak olduğu ay. Normalde kuzey yarımküreye, yani bize güneş ışınları yirmi bir Haziran'da en dik açıyla geliyor. Haziran ayının en sıcak ay olması lazım. Bir sonraki ay olan Temmuz ayı daha sıcak oluyor karalarda. Denizler, karalar çabuk ısındı. Temmuz ayı en sıcak. Denizler geç ısınıyordu. Bir ay sonraki ay olan Ağustos ayında ise denizler daha sıcak oluyor. Ee, en soğuk ay olan e, ay normalde yirmi bir Aralık'ta güneş ışınları bize en dik açıyla geliyordu. Bir sonraki ay olan Ocak ayında karalar en soğuk. Karalar çabuk soğudu. Ocak ayında soğuk. Denizler geç soğudu. Bir sonraki ay olan Şubat ayında daha soğuk oluyor. Güney yarımküreye gittik. Bizim tam tersi durumumuz yaşanıyoruz Güney yarımkürede. Ee, burada karalar Ocak ayında en sıcak. Çünkü onlarda bizde kış yaşanırken onlarda yaz yaşanıyordu. Ocak ayında karalar sıcak. Bir sonraki ay olan Şubat ayında denizler en sıcak. Ee, en soğuk ay ise onlarda Temmuz ayı karalarda. Bir sonraki ay olan Ağustos ayı ise denizlerde en sıcak diyeceğiz. Çabuk ısındı. O yüzden daha erken ısınıyor. Geç ısındı. Bir sonraki ay olan e, Ağustos'ta e, en sıcak ay oluyor. Yine en soğukta çabuk soğudu Ocak ayı, geç soğudu Şubat ayı diyeceğiz. Geldik okyanus akıntılarına. Okyanus akıntıları da sıcaklığı etkiler. Eğer okyanus akıntılarını, okyanus akıntıları kaynağını kutuplardan alıyorsa e, gittiği yerde sıcaklığı düşürür. Kaynağını ekvatordan alıyorsa gittiği yerde sıcaklığı yükseltir diyeceğiz. Dünyadaki belli başlı sıcak su ve soğuk su akıntılarına bakacağız. Önce buraya isimlerini yazıyorum. Sonra harita üzerinden göstereceğim. Sıcak su akıntıları Alaska, Gulf Stream, Kuroshio, Brezilya, Madagaskar, bunun diğer ismi İğneler ve de Doğu Avustralya. Soğuk su akıntıları ise Labrador, Kaliforniya, Kanarya, Oyashio, Humboldt, diğer ismi Peru, Benguela ve de Batı Avustralya. Şimdi bir de bunları harita üzerinde gösterelim. Önce sıcak su akıntılarıyla başlayalım. Amerika'nın batı kıyılarından başlayıp yukarıya doğru çıkan Alaska. Meksika körfezinden kaynağını alıp Batı Avrupa kıyılarına doğru giden Gulf Stream. Yine Büyük Okyanus'ta Çin'in oralardan başlayıp yukarıya doğru çıkan Kuroshio. İsimlerini biraz küçük yazıyorum. Yan tarafta zaten yazıyor. Ee, yine Avustralya'nın hemen doğusunda aşağı doğru inen Doğu Avustralya. Afrika'nın doğusunda aşağı doğru inen Madagaskar. Güney Amerika'nın doğusundan aşağı doğru inen Brezilya. Bunlar sıcak su akıntılarımız. Dikkat ederseniz ekvatora yakın yerden kutuplara, ekvatordan kutuplara, ekvatordan kutuplara. Hep dünyanın ekvator çevresinden kutuplara doğru gitmiş. Ekvator çevresinden kaynağını aldığı için e, bunlar sıcaktır. Gittiği yerlerde de sıcaklığı yükseltir. Geldik soğuk su akıntılarına. Şurada Grönland ile Kuzey Amerika arasından aşağı doğru inen Labrador.
Yine Asya'nın doğusundan aşağı doğru inen Oyo Shio, Avustralya'nın batısından kutuplardan yine ekvatora giden Batı Avustralya, Afrika'nın batısından yine ekvatora doğru giden Benguela ve Güney Amerika'nın batısından yukarıya doğru çıkan Humboldt. Kuzey Amerika'da yukarıdan aşağı inen Kaliforniya. Son olarak Afrika'nın batısından şurada aşağı doğru inen Kanarya. Zaten burada Kanarya Adaları var. İsmini de oradan alıyor. Dikkat ederseniz bunlar da biraz daha kutuplara yakın yerlerden başlamış. Ekvatora doğru gitmiş. Kutuplardan başlayıp ekvatora doğru gittiği için soğuktur ve gittiği yerde sıcaklığı düşürür diyeceğiz. Şunun altına bir not alalım. Okyanusların ve kıtaların doğu ve batı kıyılarındaki sıcaklık farkı okyanus akıntısı ile ilgilidir diyeceğiz. Mesela şurada e, Kanada var. Kanada'nın şuradaki kıyıları ile İngiltere'nin şuradaki kıyıları aynı enlem üzerinde. Güneş ışınlarını aynı açıyla alıyor. Sıcaklığın aynı olması lazım. Ancak sıcaklıkları çok farklı. Burada sıcaklık sıfır dereceyken burada sıcaklık yirmi derece olabiliyor. Bunun temel sebebi okyanus akıntıları. Buradan geldi sıcak su akıntısı. İngiltere'nin sıcaklığını yükseltti. Buradan geldi soğuk su akıntısı. Kanada'nın sıcaklığını düşürdü. Temel etken okyanus akıntıları diyeceğiz. Geçtik diğer tarafa. Atmosferdeki nem oranı. E, nem sıcaklığı dengeler. Eğer bir yerde nem fazla ise sıcaklık farkı az. Bir yerde nem az ise sıcaklık farkı fazla. Mesela Mersin'de yazı düşünelim. Temmuz Ağustos ayındayız. Sabah sıcak, öğlen sıcak, akşam sıcak, gece sıcak, sürekli sıcak. Çünkü nem fazla. Nem fazla olduğu için sıcaklık sürekli birbirine yakın. Buna örnek olarak Mersin diyebiliriz. Ama hemen Mersin'in arka tarafındaki Konya'yı, Karaman'ı düşünelim. Ee, orada nem az. Gündüz belki Mersin'den daha sıcak olabiliyor. Gündüz kırk beş derecelere çıkabiliyor. Ama gece ise Mersin'den daha serin oluyor. Eğer bir yerde nem az ise gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı fazla oluyor. Örneğin Konya diyebiliriz. İkisi de birbirine yakın ancak nem fazla olduğu için sıcaklık farkı az. Nem az olduğu için sıcaklık farkı fazla diyeceğiz. Yükselti. Dünya güneşten gelen ışınlarla değil, yeryüzünden yansıyan ışınlarla ısınır. Yeryüzünden yansıyan ışınlarla ısınır diyeceğiz. Yine yükseltiye bağlı olarak şöyle diyelim. Daha önce görmüştük. Atmosferde her iki yüz metre yukarı çıkıldığında sıcaklık bir santigrat derece artar diyelim şöyle. Tabii bu sadece en alt katman olan troposfer için geçerli. Yani, e, dağın alt tarafından, alt yamacından yukarıya doğru çıktığımızda, e, her iki yüz metrede sıcaklık bir derece azalacak. Yükseltinin sıcaklık üzerindeki etkisi bu. Geldik rüzgarlara. Rüzgarlar geldikleri yere göre sıcaklığı etkilerler. E, kuzey yarımkürede kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı azaltır. Çünkü kutuplara yakın yerlerden geliyor. Güneyden esen rüzgarlar sıcaklığı artırır. Çünkü ekvatora yakın yerlerden geliyor. Güney yarımkürede ise tam tersi, kuzeyden gelenler sıcaklığı artırır. Güneyden gelenler sıcaklığı ise azaltır diyeceğiz. Türkiye için bakacak olursak burası bizim için daha önemli. Ülkemize kuzeyden gelen rüzgarlar sıcaklığı azaltıyor. Güneyden gelen rüzgarlar ise sıcaklığı artırıyor. Yani yukarıdan gelen karayel, yıldız, poyraz gibi rüzgarlar sıcaklığımızı düşürür. Güneyden gelen samyeli, diğer ismi keşişleme, kıble ve de lodos sıcaklığımızı yükseltir diyeceğiz. Bu rüzgarların baş harflerinde şöyle kodlayacak olursak Kayıp sakal olarak kodluyoruz. Kuzeybatıdan saat yönünde ilerlersek kayıp sakal olarak kodluyoruz. Türkiye'de görülen rüzgarları tekrar gösterecek olursak kuzeyden gelenler sıcaklığımızı düşürdü. Güneyden gelenler sıcaklığımızı yükseltti. Kışın çok duyarız. Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası, Karadeniz üzerinden gelen soğuk hava dalgası veya Rusya üzerinden gelen soğuk hava dalgası. Yazın çok duyarız. Ee, işte Irak, Suriye üzerinden gelen sıcak hava dalgası, Akdeniz üzerinden gelen sıcak hava dalgası ve de e, Afrika üzerinden gelen sıcak hava dalgası diye. Burayı da geçtik. Geldik bitki örtüsü. Bitki örtüsü de nem gibi sıcaklık üzerinde dengeleyici bir etkisi var. Ee, eğer bitki örtüsü gün e, fazlaysa orada sıcaklık farkı daha az olur diyeceğiz. Ee, gündüzleri fazla ısınmayı engellerken geceleri ise fazla soğumayı engeller. Bitki örtüsü gürse orası aşırı ısınmaz, aşırı soğumaz diyebiliriz. Bitki örtüsü seyrek ise daha fazla ısınabilir gündüzleri, daha fazla soğuyabilir geceleri diyeceğiz. Güneşlenme süresine bakacağız. Son olarak e, güneşlenme süresi, bir yer genel olarak güneşi fazla alıyorsa sıcaklık orada fazla olur ısı birikiminden dolayı. Güneşlenme süresi uzadıkça atmosferdeki ısı birikimi artacağından sıcaklık da artar diyeceğiz. Ee, şunun böyle bir istisnası var. Ee, mesela kutuplarda altı ay gündüz yaşanabiliyor. altı ay boyunca güneş batmadığı halde e, sıcaklığın yıl boyu düşük olması güneşlenme süresiyle alakalı değil, güneş ışınlarının düşme açısı yani gıda ile ilgili diyeceğiz. Ee, iki tane terimimiz var. Gerçek sıcaklık ve de indirgenmiş sıcaklık. Gerçek sıcaklık termometrenin gösterdiği sıcaklıktır. İndirgenmiş sıcaklık ise deniz seviyesindeki sıcaklıktır. Atıyorum e, dağın şöyle bir daha çizelim. Şurası bin metre yükseltide olsun ve sıcaklığı yirmi santigrat derece olsun. Şurası da sıfır metre yani deniz seviyesi. Buranın sıcaklığını nasıl bulacağız? Hani demiştik ya, hani yukarıdaki sıcaklık gerçek sıcaklık, işte bunun deniz seviyesindeki sıcaklığı indirgenmiş sıcaklık oluyor. Deniz seviyesindeki şuradaki sıcaklık indirgenmiş sıcaklık. E, deniz seviyesindeki sıcaklığı yani indirgenmiş sıcaklığını bulmak için aradaki yükselti farkını bulacağız. bin metre sıfır metre yükselti farkı çıkarttığımız zaman bin metre. Her iki yüz metrede sıcaklık bir derece değişiyordu. bini iki yüze böldük.
beş derecelik bir sıcaklık farkı varmış. Yukarıda sıcaklık bin ise ve yirmi ise aşağıda sıcaklık beş derece daha fazla olacak. yirmi dereceye beş derece ekleyeceğiz. Sıcaklık yirmi beş santigrat dereceymiş. Yani bin metredeki sıcaklık yirmi derece ise deniz seviyesindeki sıcaklığı, yani indirgenmiş sıcaklığı yirmi beş santigrat derece olur diyeceğiz. Evet gençler, e, konumuz bitti. Sıcaklık ve sıcaklığın dağılışını etkileyen faktörlere baktık. E, şimdilik bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.